Merhabalar. Bugün beraberce yulaflı çikolatalı kurabiye yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz iki yüz gram kadar margarin veya tereyağı, tercih size kalmış. Dörtte üç su bardağı kadar esmer şeker, iki adet yumurta, iki su bardağı kadar yulaf ezmesi, bir dörtte üç su bardağı kadar tam buğday unu, yarım paket vanilya, yarım paket kabartma tozu ve dörtte üç su bardağı kadar da çikolataya ihtiyacımız var. Yağımızı ve şekerimizi karıştırıp güzelce yağ ve şekeri birbirine yediriyoruz. Yumurtalarımızı ekliyoruz. Tekrar karıştırmaya devam ediyoruz. Unumuzu karıştırıyoruz. Kurabiyenin kıvamına göre bakacağız. Eğer unumuz az gelirse biraz daha un ilavesi yapabiliriz. Kıvamına göre buna biz kendimiz karar vereceğiz. Kabartma tozunu, vanilyayı ekliyoruz. Bunların üstüne iki su bardağı kadar yulafımızı ekliyoruz. Evet, yoğurduğumuz hamurumuz biraz ele yapışan yumuşak bir hamur olacak. Bunda tereddüt etmeyelim. Çünkü istiyoruz ki, e, tepsiye koyduğumuzda hamurumuz yayılsın ve cookie görünümlü bir kurabiye elde edelim. Bu nedenle ele yapışan bir, e, hamur olacak. Evet, istersek kurabiyelerimizi elimizle de yuvarlayabiliriz. Ama böyle bir dondurma kaşığıyla alarak kurabiyelerimizi hepsi aynı ölçüde olmak üzere tepsimize koymak bize daha rahatlık sağlayacaktır. Üstelik kurabiyelerimizin hepsi aynı boyda, aynı düzende olacaktır. Bu nedenle ben böyle bir dondurma kabıyla kurabiyelerimize şekil vermeyi tercih ediyorum. Ama dediğim gibi sizler kurabiyelerinizi elinizle de yuvarlayabilirsiniz.
Dediğim gibi aralıklarla tepsimize diziyoruz bu şekilde, çünkü yayılmalarını bekliyoruz kurabiyelerimizin. Yayılınca birbirlerine yapışmalarını istemiyoruz. Bu şekilde on on beş dakika tepside dinlendirdiğimiz kurabiyelerimizi önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derecedeki fırında pişireceğiz. Evet, pişen kurabiyelerimizi servis tabağımıza alabiliriz. Gerçekten güzel kokuyorlar. Afiyet olsun.